Ha. Bak ya, ne olacak şimdi göremedik işte, göremedik.
Göremedik.
E, Emineciğim ama yani kızın işi varmış, oğlum ne yapsın yani?
Yalnız Meltemciğim burada Emine'ye hak veriyorum yani. Organizasyona sadık kalsaydı. Daha böyle ilk günden. Neyse bilemiyorum yani.
E yani şimdi düşünüyorum da kız haklı bence. Yani nişan yok, söz yok. Niye gelsin ki?
Ha, Emine abla ne sözü ne nişanı Allah aşkına. Alev sadece benim yakın bir arkadaşım diyorum.
Tamam. Ya bir şey söyleyeceğim size, acıkmadınız mı? Hadi, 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 hadi. Sofraya, hadi buyurun. Buyurun.
Anne.
Bu, buyurun, buyurun, buyurun.
Dur Haluk.
Haluk'cum.
Tamam Haluk ya, tamam ama sen de.
Aa.
Tamam, tamam.
Cevap verme lan bana.
Ceketini çıkar oğlum, ceketini çıkar. Elini yıkadın mı?
Yıkamadım, yıkayayım.
Tamam, hadi, hadi. Haluk da, Haluk.
Haluk. Ev işini ne yaptın?
Hı. Ee, bizim Meto vardı ya baba. O da işsizmiş. Birkaç aydır iş arıyormuş zaten.
E o bulur. O senin gibi değil, çalışkan çocuk. Sen tembelsin.
Lütfen.
Babacığım, laf sokmalarım bittiyse ben asıl konuya geçebilir miyim?
Ay, özür dilerim, buyurun.
Neyse, o da ev arkadaşı arıyormuş kirayı tek başına ödeyemediği için. Ben de onun yanına taşındım.
Hı. Ha, ha çok iyi. Eğer yani ödeyebileceksen eğer, tabii problem yok. Aferin sana.
Babacığım şu para durumunu neden sürekli yüzüme vuruyorsun ama?
Ha sen bize sormadan git kiraya çık, bilmem ne yap. Ondan sonra bu para konusunu niye yüzüme vuruyorsun? Belki ödeyemeyeceğiz.
Babacığım diğer evimin kirasıyla aynı. E, hem Meto için de iyi oldu işte. Tek başına ödeyemiyormuş çocuk.
Ne, oğluşum haber verseydin taşınmana yardım ederdik.
Yok anneciğim gerek yoktu zaten hallettik biz.
Yo yo anne baba yok. Kararlar tek başına alınıyor ve uygulanıyor. Bunlar hep senin yüzünden tabii.
Niye benim yüzümden oluyor Haluk?
Çünkü aktarayım. Çocuklarımız kendi kararlarını kendi versin. Kendi ayaklarının üzerinde durabilsinler dedin dedin işte bu hale geldi.
Baba amma büyüttün olayı ya.
Cevap verme bana.
Ya ben size söylüyorum. Bu çocuğun toparlaması için evlenmesi şart.
Ne diyorsun ya?
Kemal amca bir işini bulsun etsin, ondan sonra bakar o durumlara. Niye böyle acele ediyoruz değil mi?
Bence önce nişan yapmak lazım.
O iş bende.
Hı, Serkan açtı ya yeni bir yer. Kemal abi tanıyorsun sen de Serkan'ı.
Aa, Serkan'ın
orada yaparız, çok güzel yer. Harika. Nişanı orada yaparsınız. Ben konuşurum Serkan'la ya.
Bravo.
Tuna Bey, Nişanı kız tarafı yapar yalnız.
Hı. Tamam işte. Ee, şey Serkan'ın telefonunu kızın ailesine versen Emre, e, onu arasınlar direkt.
Evet doğru.
Tuna ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hakikaten yani ne abuk sabuk şeylerden bahsediyorsun.
Tamam şey... Tatlı ne yaptın Emine?
Cheesecake yaptım.
Oh,
Hadi yiyin de tatlıyı getireyim ben.
Hadi bakalım.
Tuna niye acele ediyorsun? Zaten bu kriz noktalarında senin böyle gırtlağına düşkünlüğün beni deli ediyor yani.
Ya Gönül tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diye söyledim.
E bitmedi yemeklerimiz bak daha yiyoruz.
Benim bitti.
tatlısı.
Daha yemek ister misin Tuna?
Yok ben tatlı
Verme verme Meltem tamam.
Bana öyle bakıp durma aradan böyle böyle bunu yanağına saplarım ha.
Aa, yapma lütfen de hakikaten abartmıyorsun bazen ya.
Saçma. Yok.
Meltem eline sağlık. Harika olmuş yemin ediyorum. Keşke tadına bir bakabilsen ya yaptığın etin.
Yok.
Biliyorsun değil mi? Yarınki deneme sınavına çalışmak lazım.
Of, biliyorum da hiç canım istemiyor ya.
Sorma benim de hiç istemiyor. Bir de o kadar saçma ki. Sınava çalışıyorsun, o kadar stres yapıyorsun ama deneme sınavı hiçbir işe yaramıyor. E yok artık. Bu ne ya?
Ne oldu?
<laughs> Yok artık ben dayanamayacağım daha fazla ya. Sivilce gibi adam.
Kim? Kim o? Kim yazdı? Ağzını yüzünü kırarım vallahi.
Ay of Orçun sus bir dakika ya. Zaten sinirliyim sana patlayacağım.
Kızım söylesene. Ve hemen verelim cezasını. Kimse benim kardeşimi sinirlendiremez öyle.
Ay bir dakika sus. Sertaç Bey tabii ki. Annem nasıl bu adamla evlenmek istiyor hiç anlamıyorum yani.
Ne yazmış?
Merveciğim, birçok kişi videonu beğenmiş ama paylaştığın videoların görüntü kalitesi çok düşük. Böyle giderse takipçi kaybedersin. Hayır, seni üzmek istemem ama ne yapayım? Yalan mı söyleyeyim? Of, bu adam beni deli ediyor ya. Ay, nefret ediyorum.
Söyle annene.
Ya söylemesi kolay da annemi üzmek istemiyorum işte.
E, o zaman anneciğim seni üzmek istemem ama ben bu Sertaç Bey'i hiç sevmedim. Ne yapayım? Yalan mı söyleyeyim? De.
Ee, <laughs> o zaman ben ufaktan kalkayım artık. Hadi bakalım.
E tatlını yemedin oğluşum.
Anneciğim yarın bir iş görüşmem var da benim.
Ya.
Ee, benim yarın iş görüşmem var da.
Yok. Tamam paşacığım sen yine gel ama tamam mı?
Tamam tamam.
Ha, bana bak. Gelirken arkadaşını da getir.
Ay tamam dedeciğim tamam söz getireceğim. Tamam. Haydi iyi akşamlar o zaman.
Hadi görüşürüz Emre, güle güle canım.
Hadi güle güle canım.
İyi akşamlar babacığım.
Güle güle.
İyi akşamlar.
Ay baba niye ısrarla yani bunu söylüyorsun? Çocuk söylüyor normal arkadaşım diye. Nedir yani bu ısrar?
Olsun kızım. Yine görelim biz kızı. Ya bugün arkadaşı olur, yarın e, sevgilisi olur, öbür gün karısı olur. Ha, ondan sonra bak sen küçük küçük havuçlar.
Hadi kalkalım Tuna biz de.
Aa ne güzel oturuyoruz. Ayrıca daha tatlı yemedik. Bak o kadar cheesecake yapmış.
E doğru söylüyor Meltem. Tatlı yiyelim öyle gidelim. Gönül çocukların deneme sınavı var da ondan şey yapıyor.
E olsun, siz mi gireceksiniz sınava?
Evet.
Aa, olur mu canım? Bakalım gidelim ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Biz olmayınca iyice yayıyor çocuklar çünkü.
Rahat bırakın çocukları.
Aa, rahat falan bırakamayız. Yeni sistemdeki sınav daha da zormuş. Hadi hadi.
Canım, peki şey yapalım o zaman. Hadi, gör, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Emine ben alabilir miyim? Ben?
Tabii, tabii ki alırsın Tunacığım.
Sağlık, hadi Görüşürüz Kemal abi.
Sağ ol.
Çocuklara başarılar.
Tamam.
Akşam akşam geldim ama rahatsız etmedim değil mi?
Ya yok canım saçmalama.
E, şey, senin ev arkadaşın da yok.
Ha yok, o bu gece gelmeyecekmiş. Ayrıca olsa ne olacak canım, sen rahat olsana.
E, yani ben şimdi size yemeğe gelmediğim için de tabii çok mahcubum, üzüldüm de. Hani havuç tekrar özür dilerim.
Ya ne olacak canım, bizim eve her zaman gideriz. Değil mi?
Bence de.
Ha. <laughs> Yalnız bizimkiler seni çok merak ediyor ha.
Ya öyle mi?
<laughs> Evet.
Ya bak şimdi daha çok üzüldüm yani. Çünkü anneni babanı kırmak isteyeceğim en son şey.
Hayır canım, kırılmadılar. Dedem bozuldu biraz sadece. Nasıl birisi çok merak ediyorlarmış. Hayır, bir sosyal medya hesabı falan da yok ki fotoğrafını göstereyim.
E, ben kapattım sosyal medya hesabımı. Yani yorumlar falan çok rahatsız oluyorum.
Ha. E hadi o zaman gel şimdi bir tane çekelim. Biz de bulunsun.
Ay yok. Ay ben hiç hoşlanmam öyle şeylerden. Çekmeyelim. Hiç çekmeyelim.
Ne olacak, bir fotoğraf çekeceğiz canım.
<laughs> Ya yok hiç çekmeyelim gerçekten. Bak ne diyeceğim, şu yeşilleri toplayalım mı ayrı bir yere?
Dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz.